Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kötü bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bıldırcınlarımızın 6 tanesi gitmiş. Nasıl gitmiş derseniz şuraya bak. Köpek gelmiş, açmış içini, anasını bellemiş. Gitmiş. Şuradan da bir tane almış. Buradan 5 tane aldı. Şurada üsttekiler sadece duruyor. Bu ne ya? Hayvan hayvan kalmadı. 6 tane kaldı. Onlar da zaten 3,5 atmış. Hepsi korkuyor. Ya bu ne ya? Benim şansım. Şansımın içine sıçalar ya. Sıçarım köpeğini de ya. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Gelip bıldırcın kafesine dadanıyor. 60 lira çöp. 60 liradan da değilim, hayvanlar gitti. Gebersin ya. Şu ya sen tamam da sen anasını satayım, sen burayı nasıl açtın ama ya? Şuraya bakın. Bok mu var ya, aldın göt kadar etleri için ya. Göt kadar eti var zaten. Neye yarayacak? Arkadaşlar bayağı çok yumurta getireceğim. Şu virüs bitsin, bayağı çok yumurta alacağım. Yani bayağı bayağı alacağım. Şeye koyacağım. Makineye koyacağım, sonra yavrularını çıkaracağım. Şansımız yok ki abi bizim. Bizim ne şansımız var ki? Hiçbir şeyde şansım yok ya. Hiçbir şeyde şansım yok. Açılsana sen de ya. Bunlar da burada 3,5 atmış. Şunlara bakın. Elime attığım anda korkuyorlar ya. Sıçarım ya. Başlarım köpeğine de ya. Şunlara bakın arkadaşlar. Bir gidelim içeri. Kapan. Şuna, o kadar hayvanlar korkmuş ki normalde sularına doğru düzgün toprak girmez. Şu toprağa bakın, hayvanları içinde koştura koştura.
Gebersin. Tövbe ya. Öyle bir şey yok ya. İşte susamışlar, şunlara bakın. Başka millet burada herkes tavuk besliyor, horoz besliyor, hiç kimseye girmez ki. Bir bizim bıldırcınlara girer ama. Şuraya bakın, gebersin ama şurayı nasıl açtı ya? Nasıl açtın anasını satayım şurayı ya? Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar baya çok yumurta alacağım. Yaklaşık bir zaten kale bıldırcından alacağım için %90-95 döllü çıkıyor. O yüzden bayağı bir alacağım. 30-40 tane yumurta alacağım. 30-40 tane daha alırım. Ay bu ne, yemin ederim yeter ya. Benim şansımız yok ki anasını satayım. Şansımız yok ki. Bunda içinde iki tane buldum. Nerede yedik kim bilir. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayın. Bize de destek olursunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.